Akşam dokuz onda halı saha maçı, tam geliriz kardeşim. Telefonlar, bugün telefonlar insanlar tarafından neredeyse su kadar değerli hale getirildi. Yani yanımızdan ayırmıyoruz. Elimiz ayağımız olmuş durumda olan bu telefonlar bir bakıyoruz sırdaşımız olmuş, bir bakıyoruz en yakın dostumuz, dostumuz olmuş. Ama mesele şu, K P S S'ye hazırlanan biri için telefon gerçekten faydalı mı yoksa en büyük düşman mı? İşte bu videoda bunu göreceğiz. Yani özetle telefonu sen mi yönetiyorsun yoksa telefon mu seni yönetiyor? Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar, telefon dediğimiz bu küçük cihaz aslında insanlık tarihinin en büyük icatlarından biridir aslında. Şimdi ilk ortaya çıktığında insanların hayal bile edemeyeceği şeyleri mümkün hale getirdi. Şimdi telefonun faydaları aslında say say bitmez. Annenin gurbette bulunan oğluyla dakikalar içerisinde konuşmasını sağlıyor bu cihaz. Acil bir durumda sel, tsunami, deprem gibi, yangın gibi durumlarda doktora, ambulansa, jandarmaya saniyeler içerisinde ulaşan, ulaşmanızı mümkün hale getiriyor. Ticarette, devlet işlerinde, hatta savaşlarda bile stratejik bir araç haline geldi. Bugün ise bilgiye ulaşmada inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. K P S S'ye hazırlanırken bir kavram anlamadığında tek bir tıkla yüzlerce video P D F'e ulaşabiliyorsunuz. Şimdi ama işte sorun tam da burada başlıyor aslında. Çünkü telefon yalnızca bir bilgi kaynağı değil, aynı zamanda dikkat hırsızı. Evet evet doğru duydun. Dikkat hırsızı. Şimdi zararlarına bakalım. Diyelim ki YouTube üzerinden bir dersi dinlemek istiyoruz. Ne olsun bu? Tarih, coğrafyayı dinliyorsunuz. on dakikalık bir YouTube, YouTube videosundaki konu anlatımı izleyeyim diyorsunuz. on dakika sonra kendinizi kedi videosunda buluyorsunuz, değil mi? Bu herkesin başına geliyor. Şimdi ee, biraz haber okuyayım diyorsunuz. iki saat sonra kendinizi magazin sayfalarında buluyorsunuz. Bir bildirim geldi, hemen bakayım diyorsunuz. Farkında olmadan yarım saatiniz kaybolmuş oluyor aslında. Ve işin kötüsü ne biliyor musunuz? Beyin bu küçük cihazlardan sürekli ödül bekliyor aslında. Değil mi? Bir mesaj, bir bildirim, hepsi beyni kandırıyor ve sen ders yerine telefona bağımlı hale geliyorsun. K P S S öğrencisi için bu ne demek biliyor musunuz? Zaman kaybı, konsantrasyon kaybı, verimlilik kaybıdır arkadaşlar.
Bugün çalışacağım beş konudan, beş konudan ikisinin, dur iki yapamadım. İkisinin, ikisini yetiştiremiyorsan bunun sebebi çoğu zaman konunun zorluğu değil, telefonun sürekli seni bölmesindendir aslında. Böylelikle telefon bir yandan bilgiye ulaşmanda dost gibi görünürken diğer yandan ise seni hedeften uzaklaştıran en büyük düşmana dönüşüyor aslında. Üç tip öğrenci vardır arkadaşlar, tamam mı? Bu üçünden hangisi sizlersiniz? Birincisi e, sabah kalkar, bugün altı saat beş saat ders çalışacağım der. Bu beş saatinin, beş, e, bu beş saatinin dört saatini TikTok'ta, Instagram'da geçiren tip öğrenci. İkincisi ise örnek görüyorum, ders çalışırken tamamen telefonu yok eden bir öğrenci var. Yani çalışma masasının etrafında ne bilgisayar vardır ne telefon vardır. Bu da ikinci tiptir. Üçüncü tip ise en verimli öğrenci tipidir aslında. Telefonu araç gibi kullanan, yani notlarını telefon üzerinden tutan, sınav uygulamalarını indiren ama sosyal medya bildirimlerini kapatan öğrenci tipi. Sen bu üç tipten hangisisin? Peki sınav boyunca, yani K P S S süreci boyunca telefonu nasıl kullanmalıyız? üç tane metot var arkadaşlar. Bunları uygularsanız K P S S süreci boyunca telefondan en yüksek verimi sağlarsınız ve en az zarara uğrarsınız telefon tarafından. üç tane metot vardır. Bunlardan bir tanesi dijital kale, ikincisi planlı savaş molaları, üçüncüsü ise uygulamaları terbiye et metodu var, tamam mı? Şimdi birincisiyle başlıyoruz. Birincisi nedir? Dijital kale. Bak, dijital kale. Şimdi e, ders çalış, şimdi ders çalıştığınız alan var değil mi? Masa. Kes, burayı telefon giremez alanı olarak düşüneceksiniz. Yani korunan bir kale gibi düşüneceksiniz. Bulunduğunuz masaya kesinlikle telefon katmayacaksınız. Mümkün mertebe başka bir odada muhafaza etmek mecburiyetindesiniz. Nasıl uygulanır düşüncesine baktığımızda ders çalışmaya başlamadan önce telefonunuzu alıyorsunuz, tamam mı? Daha masaya oturmadınız. Telefonunu aldınız. Önce telefonunuzu başka bir odaya katıyorsunuz. Mutfak olur, oturma odası olur, yatak odası olur, banyo olur, tuvalet olur, bahçe olur. Artık sizden uzak bir yere katmak mecburiyetindesiniz ki dersten yüksek oranda verim sağlayabilmeniz açısından. Neymiş? Dijital kale neymiş? Telefon sizden uzak bir alanda olacakmış. İkincisine bakalım. İkincisi neymiş? Planlı savaş molaları. Şimdi planlı savaş molaları dediğimiz aslında Kendinize bir ödül katacaksınız. Ben yarım saat, kırk beş dakika, bir saat, üç saat, artık kaç saat çalışıyorsanız. Çünkü her yiğidin yoğurt yiyişi birbirinden farklıdır arkadaşlar. Size bir saat ders çalışın desem kaldıramazsınız. Başkasına bir saat ders çalış desem çok az görür, tamam mı? Şimdi kendinize bir hedef katıyorsunuz. Ben bir saat ders çalışacağım. Bir saat sonra telefonla on beş dakika yirmi dakika uğraşacağım diyeceksiniz. Kesinlikle yirmi dakikayı on beş dakikayı aşmayacaksınız. Onu sizler kendiniz belirleyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Planlı savaş molaları dediğimiz budur. Bir saat ders, on dakika on beş dakika telefon arkadaşlar. Kesinlikle sınırı aşmayın. Üçüncü, üçüncü metodumuz olan uygulamaları terbiye et metodu vardır. Tamam mı arkadaşlar? Telefon içerisindeki bulunan uygulamalar, yani telefonun ta kendisi sizleri yönetmesin. Sizler telefonu ve telefon içerisindeki bulunan uygulamaları yönetmelisiniz. Metot budur. Yani bunu nasıl uygularsınız biliyor musunuz arkadaşlar? İki şekilde uygularsınız. Bildirimleri kapatarak, iki süre sınırı koyarak kend-, e, şey, uygulamaları e, kontrol altına alabilirsiniz. Bu şekilde daha verimli hale getirebilirsiniz dersi ve az zarar az zarara uğrayan az zarara uğrarsınız. Siz de sevgili arkadaşlar K P S S adayı artık düşmanını tanıyorsunuz. Onun sizi karşı kullandığı tüm silahların farkındasınız ve artık onu etkisiz hale getirecek stratejilere de sahipsiniz. Unutmayın ki K P S S sadece bilgi birikimiyle kazanılan bir sınav değildir. Aynı zamanda irade ve disiplinle kazanılan bir savaştır. Bu savaşı kazanmak elinizdeki o küçük cihazı bir dost değil bir araç olarak görmeyi başlamaktan geçiyor. Onu yanınızdan ayırmadığınız bir düşman olmaktan çıkarın, hayallerinize giden yolda size hizmet eden bir araca dönüştürün. Şöyle görüyorsun değil mi? Şu an terledim. Sana yaklaşık kaç dakika olduğunu şu anda bilmiyorum. Dakikalarca boyunca sana bir şeyler anlatmaya çalışıyorum, tamam mı? Şimdi aslında senin rakibin dışarıda değil. Senin rakibin tam da yanında bulunan bu arkadaş, tamam mı? Bunu olabildiğince kontrollü bir şekilde kullanmalısın. Hayatımızı kolaylaştırıyor, lakin hayatımızı da zarara uğratabiliyor. Onun için verimli kullanabilmek için kendinizi telefonlara vermeyin. Yani ne demeye çalışıyorum? Telefonlar sizi yönetmesin, sizler telefonunuzu yönetin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esen kalın.